Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Ne yiyorsun sen? Ne yerken yakaladım seni? Bisküvi mi yiyorsun? Keşke. Senin gözlerin kanlı biliyor musun? Bu?
Aa.
Ne, hayır kanlı. Neden biliyor musun? Evet, o makyajdan sonra oldu o. Hayır bence ama makyaj gözüne zarar verdi. Makyaj derken arkadaşlar maske yapmıştılar otelde. O maskenin boyası bence gözüne zarar verdi ve bir kızarıklık var gözünde. 2 günden beri.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar, merhaba.
Like koymayı.
Evet, like unutmayın koymayı. Bu oyunun ne olduğunu ben biliyorum ama Lera ile Elif de hala bilmiyorlar.
Ben biliyorum.
Biliyor musun bunun ne olduğunu? Nasıl bir oyun bu?
Sen bir kartı çekiyorsun. Sonra seni var 30 saat.
Bravo, bravo. 30 saniye.
Evet ve 30 saniye ve sen onu yapıyorsun.
Aynısını yapıyorsun, bravo. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Hani şu bardak oyunu vardı ya.
Aa.
Bardaklarla renkleri diziyorduk, şekli diziyorduk. Aynı ona benziyor bence.
Bu da iki var, doğru ve hızlı.
Burada evet konsantrasyon ve ve el becerisi de önemli bence. İkisini de yapabilmek lazım. Neymiş ismi? Make and Break.
Making back.
Nefes kesen eğlence, zamana karşı yarışın.
Bak burada saniye var.
Oo bak, bayağı da aksesuarı falan farklı bir oyun yapmışlar. Oo bak. Güzel de bir kum saati koymuşlar. Babacığım bir saniye stopa basma da kapansın bir sonuna kadar. Bakalım. Malzemesi iyi ama pahalı arkadaşlar işin doğrusu oyun.
Abuza.
Yani 90 lira bu oyun. Tabii ki maalesef yerli değil. Maalesef yerli değil. Yapacak da bir şey yok. Yani biz böyle oyunları, şu tahtayı bizim yapma becerimiz olmadığı için bunları biz ithal getiriyoruz. İthal. Ve 90 lira para veriyoruz şu oyuna.
İsrail 90.
Çek Cumhuriyeti'nden getirmişler bunu. Çünkü bizim hadi kafamız çalışmıyor bu kadar.
Neden? 1, 2, 3.
Hadi bu kadar kafamız çalışmıyor. Bunu düşünemiyoruz. Ha hiç olmazsa benzeri bir şeyi yapın ya.
Çok zor.
Şunu yani şunu benzeri bir şey yapın.
3 saat.
Şunlar nedir ki ya?
Ha.
Şunu yapacak hiç mi kafamız?
2 saat.
Yani şunun maliyeti 10 lira yoktur şunun maliyeti.
Sus. <laughs>
90 lira veriyoruz buna. Yurt dışına gidiyor paralarımız. Çok kızıyorum. Şu oyuncak firmalarına çok kızıyorum.
Zor.
En sonunda bana yaptıracaklar. Bir tane oyuncak firması açtıracaklar. Oo Elif buldun mu hemen?
Zor.
<laughs> Bitti Elif. <laughs>
<laughs> Ama gene deniz.
Dur bir, ben şu ama bayağı detaylı anlatmış. Uzun uzadıya anlatmış. Ben bence bunu bir okuyayım, ondan sonra yapalım.
Ya ben istiyorum demek.
<laughs> Bir ben bir şunu okuyayım, öğreneyim bakalım, ondan sonra devam edelim. Anladınız mı?
Evet.
Gerçekten anladınız mı nasıl olduğunu? Ben sadece şunu anlamadım. Yani kartları burada karışık kartlar rastgele seçiyoruz. Zarı attığımızda zarı sadece süre için atıyoruz.
Evet.
Tamam, sadece süre için zarı atıyoruz. Ondan sonra senin süren başlıyor. Atıyorum 3 seçtiysen 3'ten geri gelecek. Ama kartı kaç tane yapabilirsen o kadar çok açıyorsun. Yani sonra kartı eğer yaptıysan o şekli hemen bir tane daha kart açıyorsun. Yaptıysan bir tane daha kart. Süre bitinceye kadar kart açıyorsun. Sonra elindeki kartlar birikiyor. Kimin daha çok puanı varsa o kazanıyor.
Aa, evet.
Hazır mısınız? 10 tane blok var.
Hadi.
Kartlar karılı zaten. Kartları ortaya koyuyorum. Tamam. Başlıyor muyuz?
Evet.
Evet.
Şimdi kim başlıyor? Taş kağıt makas yapalım.
Evet.
Hadi. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ben birinciyim. Taş, kağıt,
Taş, Sen
Makas.
ben yapmıyorum pardon.
yapıyorsunuz.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş.
Taş,
Taş, kağıt,
<laughs>
kağıt, makas.
makas.
Saçlarım çok komik olmuşlar. <laughs> Hadi ya 2 saatten beri seçemedim.
Taş, taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
<laughs> Olmaz böyle bir şey ya.
Hadi.
Dur dur bir saniye bir saniye.
Elif.
Bir saniye bir saniye bir saniye. Hayır hayır hayır. Zarı bulan kazanır. Zarı bulan kazanır.
Bu.
Dur, dur, dur bak.
Zar kimdeyse o.
Bu. Bu. Bu.
Bu mu bu mu?
Bu.
Emin misin?
Evet.
Sen hangisi Lera? Bu mu bu mu? Ama sana zaten bu kaldı artık. Al. <laughs> Elif kazandı.
Hadi ben birinci.
Hayır sen ikinci. Ben birinciyim. Tamam. Getirin blokları şimdi önüme. Blokları. Lera, Lera, Lera lütfen lütfen lütfen. Bak lütfen. Hiç oyun bozanlık yapmadan hayır olmaz ama.
Hadi saat.
Lera lütfen ama başlayacağız ama bak hadi. Evet. Bir saniye. Geliyor. Şimdi ben atıyorum. Ondan sonra siz onu çevireceksiniz. Ben start'a basacağım, tamam mı?
Hadi.
Start'a sen basma. 3. 3'e getiriyorsun Elif. Bir saniye bir saniye. Start'a sen basmıyorsun. Stop. Heh. Dur. Şimdi başlıyorum.
Tamam.
1, 2.
Bir önce çevireceğim. Açtığım anda start'a basacağım.
Hadi.
Heh. Oo çok zor geldi.
Lütfen.
Neden burada ikili?
Lera bir saniye. Lera bir saniye. Hiç bozma. Gerçekten çok zor geldi. Tamam. Bak yaptım. Doğru.
Hadi daha iyi.
Tamam şimdi bir tane daha açacağım zaten. Bak bu doğru. Bu kartı alıyorum ben kendime. Şimdi gene ikili geldi ya.
Dur dur bir saniye Lera. Heh, bak bir tane daha yaptım. Bu kartı da alıyorum. Şimdi süre bitinceye kadar ben yapacağım. Ondan sonra siz yapacaksınız. Lera lütfen, Elif lütfen. Elif olmaz bak ama. Elif lütfen. Hadi.
Oley.
Oo. Ta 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 ta.
Olmadı. İki tane kaldı benim.
Benim sıram.
Tamam. Bunu yapamadık. Bunu alta koyuyorum. Şimdi sen zar atacaksın Elif önce. 2. Tamam, ben çevireceğim. Sen ondan sonra başlayacaksın, tamam. Eğer gri renk gelirse istediğin renk kullanabiliyorsun, tamam mı? Başladım.
Oo, çok zor.
Oo, çok zor o Elif.
Evet.
Bitti süren. <laughs> Dur hadi. <laughs> Hadi sana bir şans daha verelim.
Zor zor.
Sana çok zor geldi.
Çok çok zor.
Bir de süre az geldi sana. Hadi at bakayım, bir daha at.
Hadi cidden. Çok zor.
Sana bir şans daha verelim.
Ben olmuyor.
3. Tamam, bir saniye. Hazır mısın? Dur dur, şunu kaldırıyorum.
Onu ben söyleyeceğim. Hadi tut.
Bir saniye, bir saniye.
Aa!
Tamam. Şimdi stop'a basıyorum. Başlatacağım. Hazır mısın?
Evet. 1, 2, 3.
Aç sen. Bak ona göre başlatacağım. Başlatıyorum.
Zor.
Ben de kolay. Evet. Evet.
Oo, siz iki kişi oynuyorsunuz bakıyorum.
Tamam. Hayır, tamam.
Evet, bravo. Tamam, bravo. Tamam.
Hayır, no.
Bravo. Tamam, şimdi devam et. Başka yeni kart aç. Bu kart senin oldu. Aç yeni kart. Şimdi bunu da yap. Yaparsan 4 puan alacaksın. Evet. Ben olsam önce yerdekileri yapardım. Evet.
Tamam. Hayır, dur.
Bravo. Bunu da aldım. Tamam. Şimdi bir tane daha aç. Bir çıkarsa yetiştirirsin. Bravo. Yetiştirebilirsin bak Elif.
Turuncu. Beyaz. Sarı.
Aa, yetiştiremedin.
Kırmızı.
Bir tane kırmızıyı koysaydın Elif, o kartı da alacaktın.
Ama beni iki.
2, benim de 2. 4. Sana o kartı da verseydik, eğer onu da yapsaydın. Lera'ya bakalım şimdi. Buyurun Lera Hanım.
Aa, efendim?
Buyurun Lera Hanım. Görelim bakalım. Benimle dalga geçiyordun şimdi. Görelim bakalım seni.
İki.
2. Tamam. Zaten sen şimdi buradan kaybetmiş oluyorsun.
Anne ne çok kolay.
Ama bir puan bu. Anladın mı? Bir puan alıyor. Annenin kolay ama tamam. Sen bunu aldın. Hemen bir tane daha al. Bakayım. <laughs> Süren bitti. <laughs> Tamam hadi bu da al. Senin olsun bu da. <laughs> 2 puan. <laughs> Sen kaybettin.
Hiç komik değil.
Bence çok komik.
Neden anne aldı bunu?
İkinciyi de veriyoruz. Ona hediye. Tamam. Şimdi sen çıktın.
Нет, hediye.
Sen sonuncusun.
Ben kazandım.
Sen çıktın. Şimdi biz Elif'le bir daha yarışıyoruz. Çünkü aynı bizim puanımız.
Neden?
Dört.
İkimizin de 4 puanı var. Ver Elif. Şimdi yarışıyoruz yeniden. At bakalım.
Atalım. Bir.
Bir. Oo, çok kısa sürer.
Hadi bir daha.
<laughs> Hadi at, tamam, hadi bir daha at. Ama gerçekten zor.
3.
Oo, şansa bak. E şimdi bana
4 lütfen.
Tamam.
1, 3. Hadi 1 puan.
Başlıyorum. Aa, demin anneye bir puan da çok kolay gelmişti. Sana o kadar kolay gelmedi. Yeşil bir de turuncu koyacaksın.
Tamam.
Onu aldın. Tamam.
2 puan. O çok zor.
Evet.
Çok zor değil aslında Elif. Kolay. Bravo, bravo, bravo. Mavi. Bak mavi var orada.
Lütfen.
Evet. Çok süre kaybettin Elif ya. Bravo. Onu da aldın. Eğer bir tane daha yapabilirsen Elif kazanabilirsin. Yapamazsan ben yenerim seni, ben sana söyleyeyim. Bravo.
Efendim.
Ben seni her şekilde yenerim Elif. Al bakalım. Hoppa ama <laughs> o üçüncüyü almıyorsun. Onu veriyorsun bana. Alayım onu, alayım onu canım benim. Şimdi bak ben sizi yeneceğim. Nasıl <laughs> yeniyorum seyredin.
Ama beni 3 puan oldu.
Haydi bak, haydi babacığım. Haydi canım benim, haydi canım benim.
Beni 3 oldu.
Haydi. İki. İki kötü oldu ya. Bir saniye. Hayır ama başlama, ama olmaz. Haksızlık haksızlık, başlama. Tamam bir saniye, ben açtığım zaman.
Bekle dur.
Başla. Tamam. Tamam tamam, bir çekilin. Lera onları lütfen yakınıma getir. Lera onları yakınıma getir. Çok uzağa götürmüşsünüz.
Aa.
Lütfen lütfen Elif. Hayır olmaz ama Elif o zaman olmaz. Olmaz bak lütfen.
Tamam.
Yeşil. Tamam bu doğru. 2 puanı aldım. Şimdi bir tane daha. Oo bu. Aa kötü oldu. Aa! <laughs> Hayret bir olay ya.
Beni 3 puan.
Bravo Elif, sen kazandın.
Ay seni 2 puan.
Ha ha ha.
Yani aslında o 1 puan.
Bu şimdi.
Hı? Aslında şu küpler, ben başlamamam lazım. Küpler sizin oraya yakın kalmış.
Elif kazandı.
Onun için ben yapamadım.
Beni sıra.
Elif kazandı.
Ama sen kazandın gerçekten. Tebrik ediyorum.
Beni sıra.
Oyun zevkliymiş ama değil mi?
Evet.
Lütfen arkadaşlar bir Türk firmasından bekliyoruz. Şu oyunun benzeri bir şey yapın. Ben çok zevkli bir oyunmuş. Veyahut da varsa arkadaşlar
3. Oley bana 3 geldi.
yerli bir firmanın böyle bir oyunu yazın bize yorumlardan.
Bak Alina.
Biz size şey yapalım. Ben o oyunu da tanıtayım. Çünkü zevkli bir oyunmuş gerçekten. Güzel bir oyunmuş. Hem konsantrasyon ve el becerisi geliştirmek açısından da faydalı bir oyun.
Dur ya ama.
Dur yapma.
Ver kartını.
Sen de beğendin değil mi Elif? Sevdiniz değil mi oyunu?
Evet.
Bence de güzel.
Ver bana beyaz. Bunu aldım, aldım.
İyi de sen kiminle yarışıyorsun şimdi?
<laughs>
Elif ve Elif.
Alttaki gri değil. Kaybettin. Alttaki kahverengi değil mi?
O da
Ha, gri mi o? Pardon.
Bu Elif'in. Seçenek.
Elif'in de yanlış yaparsa olmaz.
kahverengi, mavi, yeşil. Tamam. Bu kartı aldım.
Onu yetiştiremezsin artık. Belki bir gelirse yetiştirebilirsin. <laughs> Yetiştiremedin.
Ama beni gene çok puan var.
Evet, çok puan.
Tamam tamam, sen kazandın.
Ben sevdim oyunu. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Kocaman öpüyoruz sizi. Oyunun lütfen bu oyunun varsa yerli bir farklı bir markada lütfen söyleyin.
6, 7,
Biz o oyunu da açalım.
8. Ben 8 kart.
Oyuncağı da açalım. 8 kart. Aa, sen önceki oyundan da topladın, hepsini beraber gösteriyorsun. Arkadaşlar görüşürüz. Sizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Like
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
basmayı unutmayın.
Bay bay. <laughs> Evet, beğen tuşuna basmayı unutmayın.